Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? TikTok'taki bok gibi ama iyi de olmayan akımların videosunu çekeceğim TikTok'ta. Ve bunu paylaşmayacağım.
Sadece YouTube videosu olarak size atacağım yani, evet.
Ben Cemil Cem, kanalıma hızlıca Cemil Cem. Hemen videomuza geçelim. Benim de videolarda görmüş olduğum bir akım var. Çıkın akımı. Çıkın. Çıkın bana gelin dedim. Bugün hava serin, hadi dibine geç, hadi şöminenin. Aa, e, e, Şimdi kaybettim arkadaş. TikTok'u da vallahi hiç kullanmayı bilmiyorum ya. O yüzden kötü yani. Video çekmeyi bilmiyorum. Evet hadi bakalım. Aa, oğlum zor lan bu arada bu oyun arkadaşlar. Aa, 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 aa. Bak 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 bak. <laughs> Bu ne oğlum? Çok zormuş bu. Nasıl baştan başlayacağız? Bak bak bak. Ana çarpınca oğlum bu çok zormuş, dur. Bak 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 bak. Oğlum bu ne? Bu ne? Bu ne? Dur. Bak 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 bak. Tam böyle oturdu mızrağa ya. Bak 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 bak. Çarpma çarp. Oğlum çarpmamı bile algılıyor ya, o sıkıntı bak işte ya. Dur baştan başlayacağım bu arada. İptal diyeceğim. Ulan bu tavuk ne kadar eşşoğlu eşek bir şey ya arkadaşlar. Bak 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 bak. Oğlum hani küçük küçük diyordu, dur bakayım. Sesim çok çıkıyor galiba. <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum, dur. Bak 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 bak. Ya çok zor. Oğlum bunu nasıl oynadılar? Ben görüyordum. Buradan izliyorduk arkadaşlar. Dünyanın en basit şeyiymiş gibi oynuyorlardı. Bak bak. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bir türlü geçemedim ya. Baştan. <laughs> Oğlum boğazım gitti lan. Bence ses verelim. Bence ne diyelim biliyor musun? Tavuk diyelim. Tavuk. Tavuk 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 tavuk. Tavuk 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 tavuk. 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 Oo, anladım oyunu. Şimdi başladı baba benim mesai, dur. Tavuk. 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 Oturdu böyle üstüne ya. Tavuk. Tavuk. Abi nasıl yapamıyorum ya arkadaşlar. Ne kadar yeteneksizmişim bu konuda ya. Tavuk. Ha, hem sizle konuştuğum için de olmuyor bak, dur.
Aynen, aynen.
Tavuk. Tavuk. Oğlum tavukların havada uçması lazım bu arada. Ben havadayken hesaplıyorum onu. Tavuk. Çok gitti bu sefer de ya. Ta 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 tavuk. Ta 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 ta. O A'yı söylemem lazım. Ta a a a. Havadayken bir kez daha yön verebilsek onda on olacak da o çok zor. A a. İzle lan şimdi o zaman koroyu. A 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 Ah. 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 Aa, o zaman harfleri sırayla söyleyeceğim. İzle şimdi. A, ana, A, dur. Düzgünce oynayacağım şunu. A, B, C, C, E. Devam. D, E, F, G, H, H, G. Oğlum boyun beni psikopat yaptı bak. Ben bunu çok görüyordum bak ya. Vallahi bunu yapasım harbiden vardı. Fotoğraf çektim yanlışlıkla ya. Abi ne kadar zor bir şey bu uygulama ya. Şimdi başlatıyorum arkadaşlar. Bunu tamam mı? Zaten on dakika süremiz var. Ben bunu çok şaşırdım ya. Bunu nasıl yapamıyorsun dedim ya. Green. Green. Red. Yellow. Blue. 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 Orange. Pink. Bu kadar basit abi ya. Bu kadar. İngilizce aksanınız iyiyse bunu yaparsınız. Bu kadar basit. Şimdi bunu tamam, zaten on dakika süremiz var. Şimdi insanlar bunu yapamıyor. Ben bunu çok şaşırdım ya. Bunu nasıl yapamıyorsun? Şimdi senin çık şimdi şuradan. Bu ne lan? Ben bunu niye kaydetmişim? Ne başlatayım bakayım. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Çok garip. Biz ne diyeceğiz burada? Mö. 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 Aa böyle mi? Nasıl yapacağız lan kargayı? sekiz K karga sesi. Ördek sesi arkadaşlar, dur. Bak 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 bak. Ma. Ma. Miau. Miau. Ma. Ma. Heh. Oyunlar oynuyorum ya. Ama bu kadar zor olduklarını bilmiyordum arkadaşlar ben. Daha basit bir şeyler sanıyordum bu arada bu oyunları. Ha, ülke isimlerini doğru söylemeyecek challenge. Kanada. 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 Rusya. China. Arjantin. Bu ne lan, Suriye? <laughs> Bu ne oğlum? Heh, bu Birleşik Meksika. Meksika. United Kingdom State. İşte bu. Oğlum bu çok eğlenceliymiş. Bunu gel bir daha oynayak. Kanada. Rusya. China. Aynı şeyi gösteriyor ama. Arjantin. Meksika. Meksiki. Meksika. Meksiki. Meksika. United Kingdom State. United King. United King. Şu var, bu ne? Bunun bunun ne amına? Ben bunu niye kaydetmişim ya? Aa. Ha, sese göre mi algılıyor? Oo.
Uuu. Uuu. İşte bu, işte bu. Oğlum çok iyi oynamıyor muyum arkadaşlar ben bu oyunu? Ya ben tam TikTokçuyum bu arada arkadaşlar. Bak ben bu oyunu çok merak ediyorum işte. Gel. Do, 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 re, mi, re,
Re, re, re, re, re, re, e, do, re, mi, fa, fa, sol, la, si, do, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, la, do, re, mi, fa, sol, la, do, re, mi, fa, sol, la.
do, re, mi, fa, sol, do, re, mi, fa, sol, la, do, re, mi, fa, sol, la, mi, fa, so, so, so. Bir kez daha. So, so, so. Oğlum şu oyunu oynamak istiyorum ben, dur. Bak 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 bak. Bo. Ne. Ol. Ur musun? Yok arkadaşlar ben çıktım ya, yeter. Bu kadar kafi arkadaşlar. Vallahi kafi ya. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Vallahi bak boğazım ağrıyor artık. O kadar çok bağırdım çağırdım. Çok garip lan, ben bu kadar zor olacağını düşünmüyordum bu arada ha. İki dakika yapar çıkarım falan dedim. Video bu kadar uzayacağını düşünmemiştim vallahi arkadaşlar. Videomuz bitmiştir. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kafamın olduğu yerden şuradan kanala. Buradan da bir önceki videolara gidebilirsin. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve aşağıdan abone veya şuradan tıklayarak abone olmayı unutmayın.